İş kazalarına karşı tedbirli olmadığımızda asla ikinci bir şansımız olmaz. Kazanın büyüğü, ihmalin küçüğüyle olur. Atölye ortamındaki çoğu iş kazaları, ehliyet sahibi olmadığımız işleri yaptığımızda meydana gelir. Hiçbir iş güvensiz yapılacak kadar acil ve önemli değildir. İş kazalarının çoğu güvenlik ve sağlık işaretlerine dikkat etmediğimizden kaynaklanır. Acele eden geç kalır.